Merhabalar arkadaşlar. Doktor Matematik'le matematiklenmeye hazır mısınız? Hazırsanız eğer üslü sayılarıyla başlayalım. Üslü sayılar neydi? Üslü sayılar bir sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını kısaca ifade etmeye biz üslü sayılar diyorduk. Mesela nedir? A çarpı A çarpı A çarpı A. N defa A'nın çarpımını ben nasıl ifade ediyorum? A üzeri N şeklinde ifade ediyorum. Ben bu N'e üst diyorum. Üst tarafta çünkü. A'ya da ne diyorum? Taban diyorum. Neymiş üslü sayılar? Bir sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını ifade ediyormuş. Mesela üç üzeri iki, üç üzeri iki. iki tane üçün çarpımını ifade ediyor. üç çarpı üç. Nedir bu? dokuz. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Bu da nedir? yüz yirmi beştir. Şimdi bakalım. Bazı kurallarımız var. Mesela A üzeri sıfır. Hocam A üzeri sıfır nasıl olacak peki? sıfır tane A'nın. sıfır tane A'yı ben nasıl göstereceğim? sıfır tane A'yı direkt bir olarak göstereceğim. Örneğin dört üzeri sıfır gördün mü? İşte bu da nedir? bir. on yedi üzeri sıfır gördün mü? Bu nedir? bir. A üzeri bir nedir? Bir tane A. Bir tane A ne yapar? Kendisi yapar. Yani üç üzeri bir ne yapar o zaman? üç mü yapar? Evet, üç yapar. yetmiş üzeri bir ne yapar? yetmiş yapar. Pozitif sayıları anlattık buraya kadardı. Ne var sırada? Negatif sayılar var. Negatif sayıları nasıl anlatacağız? Negatif sayıların üstlerine bakacağız. Üstlerindeki sayı tek mi? Çift mi? Eğer tekse farklı, çiftse farklı olacak. Nasıl olacak? Şimdi bak. Eksi iki üzeri üç demiş değil mi? üç tane eksi ikinin çarpımı. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Şimdi arkadaşım bakıyorum ben buna. Eksi ile eksiyi çarparsam ne olur? Artı mı olur? Artı olur. Artı ile eksiyi çarparsam ne olacak? Eksi olacak. Sonucum o zaman ne oluyor? Eksi. Üssü üç olduğu için eksi oldu. iki kere iki kere iki ne yapar? sekiz yapar. Şimdi çift olsaydı üssüm ne yapacaktı? Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Şimdi eksi ile eksiyi çarptım ne yaptı? Artı. Eksi ile eksiyi çarptım ne yaptı? Artı. Artı ile artıyı çarparsam ne yapacak? Artı. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı yapar. Şimdi negatif sayım Üssü eğer tek ise negatif çıkıyor. Çift ise, üssüm çift ise pozitif çıkıyor. Ama dikkat etmem gereken bir kural var. Nedir bu? Tabanın parantez içerisinde olması. Eğer parantez içerisinde olmasaydı, yani şöyle olsaydı, şöyle olsaydı. Eksi iki üzeri üç ya da e, dört olsun, dört olsun, çifti gösterelim. Eksi iki üzeri dört. Tabanda bulunan sayı parantez içerisinde olmadığı için, parantez içerisinde olmadığı için bu üs sadece neye etki ediyor? ikiye mi etki ediyor? Evet. Eksiyi aynen şuraya yazıyorum. Ardından iki tane, dört tane ikinin çarpımı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Ne yapar bu? Eksi on altı. Dikkat etmemiz gereken nokta neymiş? Tabanın parantez içerisinde olması. Arkadaşlar üslü sayıların giriş videosu bu kadardı. Bundan sonraki videolarımızda üslü sayılara devam ediyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.